Bugünkü konumuz HDP Milletvekili TÜLAY HATİMOĞLLARI. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Yine yoğun bir gündem var. Mecliste yine yoğun bir şekilde çalışmaya başladınız. İlk önce HDP ile ilgili olarak sormak istiyorum. Geçen hafta birçok HDP'li gözaltına alındı ve bir kısmı tutuklandı. Ve bunun içinde Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen de vardı ve tutuklandı ve yerine yine her zaman olduğu gibi kayyum atandı. Bu yine bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yine halk iradesine gasp etmek değil mi?
Kesinlikle halk iradesini gasp etmek, seçim sistemini ortadan kaldırmak, tek adam rejimini, faşist rejimi ülkede inşa etmek için atılmış olan bir adım, daha doğrusu adımlardan birisi olarak görüyoruz. Kaldı ki HDP'ye dönük zaten geçmiş dönemde de kayyum atamaları oldu. Sonra bir yerel seçim gerçekleşti ve biz o yerel seçimde yine belediyeleri aldık. Demek ki burada halkın bir teveccühü var. Halkın bir kendi kendini yönetme isteği var. Kürt halkının öyle bir isteği var. Bunu çok net bir biçimde biz seçimlerde zaten bir kere daha gördük ve tescil de etmiş olduk. Şimdi hemen akabinde yine sırasıyla epey bir belediyemize kayyum atandı. En son Kars Belediyesi'nde, ki Kars Belediyesi ile ilgili şunu mutlaka söylemem lazım. Hakikaten hani kendim de gittim gördüm ve Ayhan Bey'in, Şevin Hanım'ın eş başkanlar olarak orada yürüttükleri çalışmayı, gösterdikleri fedakarlığı, bilfiil kendilerinin çalışmasına ben tanıklık ettim. Ve orada 5 ayrı grup var belediye meclisinde. 5 ayrı partiden oluşuyor meclis ve hepsiyle gerçekten ortak bir çalışma yürütme ve oy birliğiyle Kars halkı için karar alma kültürünün Türkiye ölçeklerinde baktığımızda nadiren görebileceğimiz bir model. Ne bileyim işte kaz civcivlerini ben biliyorum, Ayhan Bilgen kendi arabasıyla İstanbul'dan Kars'a kadar taşıdı ve orada bu kooperatiflere katkı sağlamak bakımından çok ciddi emekler harcadı. Şimdi böylesi Ayhan Bilgen zaten gerçekten çok da özel bir insandır.
Evet.
Ve bu yapılan en sonki Kobani operasyonunda bir torba dosya ortaya attılar. Bir torba dosya çıkardılar. Bu torba dosyanın içinde Kobani sürecindeki MYK üyelerimiz ve o dönemin kimi Kürt siyasetçisi, işte içinde eski milletvekili ve Dolmabahçe Mütabakatı sürecinde görüşmeci heyetten olan Sırrı Süreyya Önder'in de içinde olduğu 20 arkadaşımız gözaltına alındı. Üçü serbest bırakıldı, 17'si tutuklandı ve ağırlaştırılmış müebbetle yargılanıyorlar. O zaman Kobani direnişi döneminde Büyük bir provokasyon gerçekleşti. Bunu biz bu hafta mecliste de detaylı bir şekilde anlattık. Sırrı Süreyya Önder bu işin doğrudan bir tanığı olarak ve daha önce Sayın Selahattin Demirtaş zaten bu olayla ilgili yargılanmıştı. Mükerrer bir yargılamayla bu dosyanın içinde de şu an yer alıyor Demirtaş.
Evet.
Orada da kendisinin de ifadesinde görüleceği üzere oldukça detaylı bir açıklama vardı. Bugün şunu biz çok net ifade ediyoruz ki gerçekten HDP'nin işte Türkiye'nin yanı başındaki Kobani'de IŞİD'in Kobani'yi düşürmeye çalıştığı bir dönemde, biliyorsunuz o zaman da koalisyon güçlerinin de desteği olmuştu. Türkiye sonlara doğru zorunlu kaldı uluslararası baskılardan dolayı ve bir insani koridor açmak durumunda kalmıştı. Fakat bu IŞİD Kobani'yi işgal ettiği sıralarda Erdoğan Kobani düştü düşecek gibi aslında müjdeli haberler veriyordu kendine. Kobani'nin düşmesi demek IŞİD'in Kobani'ye yerleşmesi demek, başarması demek. İşte buna karşın HDP'nin demokratik mücadele zemininde yaptığı, attığı tweetler var ve yaptığı çağrılar var. Fakat bu çağrılar ve bu halkın demokratik ve barışçıl gösterileri kana bulandı. Ve orada ölen insanların onlarca insandan, şimdi kamuoyu sadece Yasin Büro'yu biliyor. Fakat orada ölen insanların önemli bir çoğunluğu HDP'lilerden oluşuyor. Ve İçişleri Bakanlığı'nda Sırrı Süreyya Önder de orada bulunuyor. Sayın Demirtaş'la da sürekli temas halindeler. Büyük bir provokasyon var olduğu İçişleri Bakanı'nca da Efkan Ala'nın da söylemiyle tescilleniyor. Bir karanlık güç devreye girdi. Biz de anlamadık dedi. Bu insanlar neden katlediliyor, ne oluyor biz anlamış değiliz. Ve o zaman parti yöneticilerimizle bakanlık arasındaki iletişimle, 2 gün devam eden iletişimle aslında o olayların durdurulmasına dönük, bu katliamın durdurulmasına dönük partimiz çok ciddi bir biçimde çalıştı. Şimdi öyle bir dosya getirdiler ki gerçekten Engizisyon mahkemelerini aratmıyor. Yani hem onlar bizi katlediyor, hem bizi katlettikleri olaydan bizi sorumlu tutuyorlar. Bu olayı HDP'lilerin üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Azmettiren vesaire vesaire ağırlaştırılmış müebbetle yargılanacak şimdi arkadaşlarımız. Bunun içinde şu an hali hazırda ki bunu kendileri isim isim de açıkladılar. İçinde eş genel başkanımız Sayın Pervin Buldan'ın olduğu, hali hazırda milletvekilliğimizi yapan Toplamda 7 milletvekili de varmış bu dosyanın içinde. İşte yeni öğrendik. Şu an cezaevinde bulunan Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel, Aysel Tuğluk ve Nursel arkadaşımız, yine eski parlamenterlerimiz ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı Gülten Hanım. Onların da ifadesine başvurulmuş bu dosyanın içinde. Yani öyle bir dosya hazırlanmış ki bu dosyada gerçekten hedefleri nedir diye bakacak olursak, hedefleri burada birincisi HDP'yi gerçekten kapatmaya kadar götürmek. Öyle bir amaçları var. Ama AKP tabanı da şunu çok iyi biliyor ki AKP kapatılma mücadelesi veren ve o zamanlarda biz demokratik mücadele içinde asla bir siyasi parti kapatılmamalıdır, görüşü ne olursa olsun diyen bir siyasi anlayıştan gelmeyiz. Ama şu anda parti kapatmayı zorlaştıran AKP'nin bu dosyadaki amacı MHP ile beraber HDP'yi kapatmak. Peki ya da kapatmaktan beter etmek. Peki sadece bu mudur? Hayır değil. Burada çok net bir biçimde AKP anketler de yaptırıyor ve MHP ile ortaklığı mevcut olan seçim sisteminde yeniden seçilemediklerini gösteriyor. Çok ciddi bir oy kaybı içindeler. Şimdi bu oy kaybında şeyi de çok iyi biliyorlar. Yani HDP'li seçmenin onlara oy vermeyeceğini, hatta bu zulüm karşısında kendilerine oy veren kesimlerden bize ya gerçekten çok zulüm görüyorsunuz, oyumuzu bundan sonra hiç ömrümüz billah size vermemişken size vermek istiyoruz diyen bir kesim de var bu ülkede. Vicdan sahibi bir kesim var bu ülkede. Şimdi en nihayetinde bunların yine temel amaçlarından biri, madem biz iktidar olamıyoruz bu halimizle, o zaman muhalefeti parçalayalım.
Evet,
Çünkü muhalefetin biliyorsunuz yerel seçimlerde bir güç birliği oluşturuldu ve bu güç birliği sonucunda AKP batıdaki neredeyse bütün büyükşehir belediyelerini kaybetti. İşte onlar olası bir genel seçimde, ki genel seçimi erkene alma planları da var onların. Fakat duruma bakacaklar. Kazanabilirsek, kotarabilirsek, ülkeyi biraz daha karıştırabilirsek bir erken seçime gideriz gibi bir hava içindeler. Şimdi o zaman burada bütün muhalefete ben buradan şu çağrıyı yapıyorum. Kobani dosyası gibi zalimane, Kobani dosyası gibi bir gerçekten Engizisyon mahkemelerini aratmayan anlayış ve zihniyetle hazırlanmış bu dosya sadece HDP'nin başına örülen bir çorap değildir. Bütün muhalefeti parçalamaya, bütün muhalefeti kriminalize etmeye, yan yana gelmesini engellemeye dönük bir çabadır.
Ve muhalefet zaten kesinlikle şunu da söylemeliyim. Bu gözaltı süresince 7 gün devam etti ve 26 saatte arkadaşlarımız adliyede kaldılar. Toplam 8 gün devam etti. Bu 8 günlük süre içerisinde ve hala devam ediyor. Çok ciddi uluslararası Türkiye'den destekler gördük. Ve Türkiye'deki sağ muhafazakar kesimden tutalım da sol sosyalist yapılara kadar her kesimin ziyareti oldu partimize, mesajları oldu, telefonla arayanlar oldu. Avrupa, Amerika, Latin Amerika ülkelerinden, Orta Doğu, Afrika ülkelerinden çok güçlü mesajlar ve dayanışma mesajları geldi. O zaman biz buradan şu sonucu çıkarıyoruz. Bunlar bu operasyonla umduklarını bulamayacaklar. Bu ziyaretler, bu açıklanan destek mesajları, muhalefet artık bunun farkında demektir. Dünya kamuoyu bunun farkında demektir. Bunu bir kere daha göstermiş oldu diye düşünüyorum. Ve tabii son olarak bu bölümle ilgili şunu söyleyerek bitirebilirim. Öyle bir zamandan geçiyoruz ki şu an. İşte AYM'yi kapatmayı düşünüyorlar, TTB kapatılsın diyorlar. Yani ülkede 2023 vizyonunu AKP ve MHP tek adam rejiminin önünde bir tane çakıl taşı dahi bulunsun istemiyorlar. Devletin bütün dizaynını tamamen kendi istedikleri gibi tamamlamak, buna karşı muhalefet eden kim varsa da başta HDP olmak üzere başını ezmek, ama sadece HDP değil, bütün muhalefetin başını ezmek ve herkesi susturmaya dönük bir yol almaya çalıştıkları aşikar. Bakın bugün sabah haberlerde ilk gözüme çarpan haber İYİ Parti Genel Başkanı Meral Hanım'ın basın danışmanını gözaltına almışlar 5 sene önceki bir dosyadan dolayı.
Danışmanı gözaltına alınmış.
Demem o ki bu sıçrıyor böyle. Dolayısıyla bizim muhalefet olarak ayrılarımızı gayrılarımızı tam bırakma zamanı. Şu an gerçekten bir arada olma ve en güçlü demokrasi ittifakıyla bu faşist iktidara karşı mücadelenin tam da zamanı. Gerçekten yarın çok geç olabilir.
Yanında bu şekilde saray masrafını 10 milyon yapması ve asgari ücreti 20 milyon asgari ücretliye de açlık sınırının altında maaş vermesini nasıl karşılıyorsunuz?
Yani şunu belirtmeliyim ki bu ülkede emeğe ve emekçiye verilen değer geçmişte de eksikti, şimdi daha beter. Yani ülke çok büyük bir ekonomik krizin içinde. Bugün yani iktisatçıların yaptığı yorumlara ve değerlendirmelere baktığımızda Türkiye 2001 dönemindeki sefaletten daha beterini şu an yaşıyor. Bugün bu ülkedeki yaşanan bu derinlikli ekonomik krizin üzerine bir de pandemi koşulları eklendiği zaman ki birçok iş sahası, o zincir, o çark koptu yani çoğu yerde. Bunu da göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten insanlar inanılmaz bir açlık ve yoksulluk ve işsizlikle karşı karşıya. Bakın yarın öbür gün işte bu uzatılmıştı 3 ay işten çıkarma yasakları. Mesela bu yasak bittiği zaman ve öyle bir işsizlikle karşı karşıya kalacağız ki kuvvetle muhtemel iki katına çıkacak Türkiye'de işsizlik. Dövizin, enflasyonun yüksekliğine baktığımızda şimdi öyle bir Hazine ve Maliye Bakanı var ki damat bakan, ya dolarla ne işiniz var diyor. Ya buna vatandaş gülüyor, gülüyor.
Evet.
Gülüyor vatandaş ya. Yani vatandaşın dolarla ilgilenme sebebi yastığının altında dolar olması hasebiyle değil ki.
Değil.
Çünkü dolar yükseldiği zaman bu içtiğimiz çaydan suya, yediğimiz ekmeğe kadar her şey zamlanıyor. Bugün ücret ciddi bir biçimde erimiş durumda ya. Bugün Türkiye'deki asgari ücret 300 dolar ancak alıyor ya. Yani dolayısıyla 4 nüfuslu bir ailenin asgari ücretle yaşama imkanı ortadan kalkmıştır bu zamlarla. İnsanların aklıyla alay ediyorlar. Yani kendileri işte Man adaları unutulacak bir şey değil ki. Ayakkabı kutularında yaptıkları yolsuzluklar unutulacak değil ki. Bunlar bu yolsuzluğun sembolleri haline geldi. Ayakkabı kutusu ve Man adaları belgeleri. Ama bunu katlayan düzeyde bir yolsuzluk ve hortumlama, yandaşa ülkenin hazinesini, gelirini peşkeş çekme söz konusu. Bakın bugün AKP iktidarı bir sahte ekonomik büyüme açıkladı bugüne kadar. Hangi sektör üzerinden büyüdü? İnşaat sektörü üzerinden büyüdü ekonomi Türkiye'de. Bugün bakın bu kadar işsizlik, açlık, yoksulluk söz konusuyken hatta ilaç firmaları, uluslararası ilaç firmaları Türkiye'ye ödemeler yapılmadığı için ilaç vermeme konusunda artık tehdit ediyor. Ya paramızı ödeyin ya artık Türkiye'ye ilaç vermeyeceğiz diyorlar. O düzeye gelinmiş ama mesela kendilerinin beşli inşaat şirketlerinin paraları takır takır ödeniyor. Takır takır ödeniyor yani. Şeye dönecek olursak saray ve şatafat. Bu bugüne kadar yani en aşina olduğumuz Yönetim biçimleri, bu tarz yönetim biçimleri işte Orta Doğu, Kuzey Afrika'da kraliyetle yönetilen ülkelerde gerçekten bir aile çevresi bütün ülkeyi yönetir, bir aile ve etrafındakiler ve inanılmaz bir lüks ve şatafat içinde. Yani nereye gitsen sarayları, konakları, emirlerin şatafatlı lüks hayatları ve evleri. Aynısını şu an Erdoğan ailesi yapıyor. Aynısını onlar yapıyorlar. Yani 10 milyon günlük harcama ne demek ya? 1000 odalı sarayda sen neden oturursun? Ne demek? Onun her gün ışıklarını açıp söndürmek bile bu ülkenin ülkeye maliyetini hesap edebiliyor musunuz? 1000 odalı bir saray ve öyle ki bu saray bu kadar masrafı halkın cebinden, bizim ödediğimiz vergilerden, bizim alın terimizden, bizim ekmeğimizden, tuzumuzdan, aşımızdan çaldıklarıyla ülkeye zulüm üreten bir saraya dönüşmüş durumda. Bir yanıyla bizim maddi olarak her bakımdan sömürüyü derinleştirmişlerdir, arttırmışlardır. Öte yandan da gerçekten az önce konuştuğumuz Kobani dosyasından tutalım da Kürt halkına dönük yapılan operasyonlara, ülkenin sol sosyalist örgütlerine, siyasi partilerine yapılan operasyon ki her Allah'ın günü bir operasyonla karşılaşıyoruz. Bugün de HDP'ye dönük yine bu sabahta operasyon var. Dün bileşenimiz olan ESP'nin bütün yöneticileri, MYK üyeleri, yöneticileri, eş başkanları için gözaltı kararı var. Bir bölümünü gözaltına almışlar. İşte bu kadar büyük bir zulüm olarak da ayrıca bize dönüyor. Buradan şunu söylememiz lazım gerçekten. AKP'nin, MHP'nin bu iktidardan gidişinin hızlanmasının gerekçelerinden birisi de budur. Ekonomiyi berbat yönetiyorlar. Zaten dünya ölçeğinde küresel sermayenin yaşadığı bir ekonomik kriz var ve bu krizin ülkede yani teğet meyet geçti diyorlar ya da biz krizden etkilenmedik gibi bir polyanacılık yapıyorlar. Çok ayıp ya, yani bugün gerçekten yani insan utanç duyuyor damat bakanın yaptığı açıklamalara. İşi hiç bilmediğini zaten yaptığı her açıklamada zaten gösteriyor. Ama mesele damat meselesi de değil ki tek başına. Bugün gerçekten bu hükümetin bu kadar ülkenin açlık, yoksulluk, işsizlik, kadına yönelik şiddet, doğa ve insan hakları savunucularına şiddet, bugün sağcı, solcu, muhafazakar olmanın bir fark önemi yok. Eğer kendilerine biat etmiyorsan herkesin kafasında bir yargı kılıcını sallıyor. Şimdi bu kadar antidemokratik, bu kadar ekonomik adaletsizliğin yaşandığı bir ülkede AKP'nin normal şartlarda derhal istifa etmesi gerekiyor.
Ve istifa ettirecek bir muhalefetin, bu yönetimi ona bıraktıracak muhalefetin de güçlü bir tavır koyması gerekiyor. Öyle bir toplumsal muhalefet örgütlemeliyiz ki onları ya istifaya zorlayacak ya da gerçekten olası bir seçimle biz o toplumsal muhalefetten aldığımız güçle, enerjiyle onların artık bir an önce bu iktidardan gitmesi ve Türkiye'nin onlardan kurtulması gerekiyor. Başka seçeneğimiz yok.
Kesinlikle. Peki, teşekkür ederim programımıza.